Evet arkadaşlar, bugün size kanaviçe ve iğne oyası yapımından salon takımını yapımını anlatacağım. Burada daha önce işlenmiş malzemelerimiz var zaten. Peçetelerimiz, masamız, ranılımız. Burada daha önceden etrafına işlediğimiz iğne oyası güllerimiz var hazırda. Makasımız, iğne oyası iplerimiz, gold ve krem etrafında işlememiz için, kanaviçe iğnemiz ve boş bir peçetelik kumaşımız. Şimdi size kanaviçenin şu çiçek bölümünü anlatacağım. Daha sonra da etrafındaki iğne oyasını yapacağız. Evet. Kanaviçenin ilk atlayışları. Evet. Şimdi kanaviçe gülümüz tamamlandı. Bakın. Şu gülü yaptık. Aynısı. İğne oyası etrafındaki iğne oyasını yapıyoruz. Kenarı. Şu an gülü, güllerimiz daha önceden yapılmıştı. Hazırda var elimizde. Onun bir gülünü yapıştırıyoruz hemen. Evet, modelimiz tamamlandı. Bakın bunun aynısını şu an şu çiçeği şunu ve iğne oyamız aynı şekilde güllerimize bu şekilde devam edip etrafını tamamlıyoruz. Tabi bu zevkinize kalmış, bir, iki, üç ya da fark etmiyor. Güzel bir salon takımı yapmış oluyoruz. Peçetelerimiz, ranılımız ve büyük masa takımımız.